Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Şu anda eşleştirmeliyiz arkadaşlar. Ee, neydi? Şey oynuyoruz. Yani savaştan insanlarla. Şu anda eşleşiyoruz. Bizim takımda kimler varmış? Ha, gibi. Şimdi arkadaşlar birazdan oynayışımı göreceksiniz. Çok kötü oynuyorum. YouTube by O. Karşı takımda bunlar var. Bizde de bunlar var. Arkadaşlar şimdi oynay- oynamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar şöyle kayalım. Alalım elimize silahımızı. Şöyle öldürdük. Şu bir. Şu iki. Hayır şu iki olmadı. Şu iki. Şu. Şu üç. Ah be, öldük arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar şimdi luck bir. Şöyle öldürdük şu iki. Şöyle mermimizi yenileyelim arkadaşlar. Evet, çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan kayarak bir kill alır mıyım? Aa, kaymadı çünkü koşmayı unuttum. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle geçelim. Şuradan zıpladık mı? Evet. Gördü bizi. Şöyle eğilerek aldık. O şimdi tekrar gelecek. Biz onu şöyle gelmiyor. Niye gelmiyorsun? Öldürdüm ya seni. Allah. Onların base'indeyken öldü. Çünkü onların base arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli. Evet, vuruyordu az kalsın adam bizi. Keskin nişancıyla. Evet arkadaşlar. Kayarak hiç kimse yokmuş. Şöyle arkadaşlar. Ah be. Güzeldi güzeldi. Evet, yirmi yedi olduk arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yokmuş biri. Şu keskin nişancıyı alalım. Lak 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 öldürürüz bunu.
Hayır. Ya bu nasıl bir silah? Ben bunu bile almam ya. Çok kötü silah ya. Burada bir M dört olacaktı var ya bende. Ben silahı elime almamışım. <laughs> Arkadaşlar silahı elime almamışım. <laughs> Şöyle kayalım. Şöyle güzel. Yanlış kaydık, adam öldürmüş zaten. Evet. Evet, bitti arkadaşlar. kırka on dokuz. Sonra şimdi bir tane daha maç girelim. Birinci kim olmuş? Ee, beş kişi öldürmüşüm. Adam yirmi kişi öldürmüş. Helal olsun valla. Şöyle suyumuzu içelim. Şükürler olsun yarabbim. <laughs> Bu arada arkadaşlar ilk defa sesimi duyuyorsunuz. Sesim böyle. Böyle. <laughs> Şimdi tekrar giriyorum takım ölüm maçı. Karakterim de benimki değişik bir şey işte. Yaratık gibi. Evet arkadaşlar oluyor. Tahmini süre neymiş? on sekiz saniye sonra eşleşecekmişiz. İki tane ödül var. Şunu alalım ya. Aldım. Alamadım. Aldım. yirmi dört saniye. Hadi artık eşleş. Aha eşleş, eşleşti. Arkadaşlar bu arada ee, neydi? Başlıyor. Neydi? Ee, ya heyecandan konuşamam. Başla. Yani videonun başlığını I D'mi yazacağım. İsteyenler arkadaşlık isteği atabilir. Oynayabiliriz yani. Evet. Direksiyon adam var. <laughs> Hadi artık eşleşelim. Tava adam var. Çok güzeliz. Burada böyle bir şey. Yani çok zor yükleniyor oyun ya. Bunlar başlamış, bana bir saat sonra geldi haber. Evet şu bir. Yokmuş.
Ah, kötü oynuyorum ya, bir şey oldu. Allah. Şuraya çıkar mıyız? Şuradan şu bir. Yok ya, böyle sıkıcı. Evet. Şimdi buradan kayar mıyız? Dur bekle, mermimizi yenileyelim. Şimdi kaydım. İkisini de öldürdüm. İkisini de öldürdüm arkadaşlar. Yani küçük bir başarıydı yani. O kadar büyük bir başarı değil. Kayamadık. Koş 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 koş. Koşsana. Koşmayı unuttum ya. Şuraya eğilek. Yüklen artık şarjör. Şarjör yüklenene kadar okullar kapandı. Evet. Şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. <laughs> Evet, şöyle devam edelim. Şuradaki zırhı da alalım. Hemen hemen ölüyoruz ya. Şu bir. Evet, arklar. Yani, ah ya. yirmi iki on iki. Çok güzel. Evet. Şöyle. Zıplaya artık, zıpla artık. Evet. Bu adam yok ki. Adamı öldürsek adam yok. Şöyle. Bir öldürelim. Sakin olacağım. Sakin, sakin, sakin. Şöyle saklanalım. Tamam. Şu seti de alalım.
Ah. Evet arkadaşlar, şöyle zıpladık. Şu iki. Havada adam öldürüyoruz bildiğin. Uf. Benden iyi P U B G'ci olur. P U B G'ci. P U B G'ci olur. Evet, kazandık. Evet arkadaşlar, bir tur daha gireyim mi? Yok ya. Evet arkadaşlar, kaç kaç tane insan öldürmüşüm ya da öldürmüş. Güzel. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya üç like gelirse devamını çekerim. Daha iyisini de oynamaya çalışırım. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.